Merhaba sayın seyirciler, Günden Artı Eğitim'in yeni bir programına hepiniz hoş geldiniz. Malum geçen hafta içerisinde sonuçlar açıklandı. Artık bütün üniversiteler tercih dönemi içerisindeler. Bütün öğrenciler de doğru üniversiteyi bulmak için çalışmaya devam ediyorlar. Biz de bu bağlamda görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Girne Amerikan Üniversitesi'ni bu hafta konuk olarak yanımıza çağırdık. Sağ olsunlar, kırmadılar bizi. Öncelikle Yöneticiler Kurulu Başkan Yardımcısı Doktor Asım Vehbi, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ve Rektör Yardımcımız Doçent Doktor Olgun Çiçek bizlerle beraber. Siz de hoş geldiniz Olgun Hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, malum demin de söyledim, e, artık bütün büyük koşuşturma başladı. Hem üniversiteler için hem öğrencilerimiz için. Dolayısıyla artık bütün öğrenciler doğru tercihi yapabilmek için koşuşturmaya başladılar. Evet. Üniversiteleri geziyorlar, üniversiteler hakkında bilgi topluyorlar. Ee, ve tabii e, Kıbrıs'ta okumak deyince de akla gelen en e, önemli üniversitelerden biri sizsiniz. Girne Amerikan Üniversitesi. Son dönemde çok sık adınızı duymaya başladık. Onu uzun uzun konuşacağız ama öncelikle e, benim çok kafama takılan, çevremdeki herkesin bana sorduğu bir soru var. Oradan başlayalım istiyorum. Ya Kıbrıs'ta okumak çok pahalı deniyor. Bu konuda neler söylersiniz?
Evet, e, aslında teşekkür ederim. Öncelikle ben e, neticesini öğrenmiş tüm öğrencilerimize de e, onlar adına en doğru tercih olur inşallah yaptıkları tercih diye E, o mesajla başlamak istiyorum.
İnşallah.
E, tabii yıllardır Türkiye'den, anavatan Türkiye'den, e, Girne Amerikan Üniversitesi'nde altmış sekiz farklı ülkeden öğrenci var. Çok e, kozmopolit bir kampüs, çok e, kültürlü bir kampüs. Şimdi tabii ki e, Türkiye'de de gittikçe vakıf üniversiteleri sayıları arttı, devlet üniversiteleri sayıları arttı ve bir anda bu rekabetin kızışmasıyla da Kıbrıs'a yönelik sanki böyle e, olumsuz mesajlar verilmeye, ortaya çıkmaya başladı gibi. Sizin sormuş olduğunuz soru da aslında buna e, biraz bence denk geliyor. Ha şimdi Kıbrıs çok ucuz mudur, nasıldır? Tabii bu göreceli e, bir soru. Ancak ben çok net şunu söyleyebilirim. Girne Amerikan Üniversitesi kampüsünde yaşayan ve tüm yeni öğrencilere de bu olanağı sunuyoruz. Paket fiyat olanaklarımız var. Yani Kıbrıs'a öğrenci kaydolduğu zaman barınması, eğitim ücreti, haftada yirmi kez yemeği sabah, öğle, akşam olmak üzere başından en başından bir paket fiyat olarak ortaya konabiliyor.
Yani öğrenci oraya geldiği andan itibaren ne harcayacağını çok net olarak biliyor artık.
Paket fiyat bellidir. Ha bu fiyatlar öğrencinin burs durumuna göre, işte seçtiği oda türüne göre bir kişilik, iki kişilik, dört kişilik oda, işte daha pahalısı, daha ucuzu, daha büyüğü. üç bin yüz doksan beş euro bir akademik yıl için başlıyor.
ve yukarıya doğru gidebiliyor. Dolayısıyla bu rakama baktığımız zaman aslında aynı şehirde, İstanbul'da evinde yaşayan bir öğrenci bile ona yakın bir harcama zaten yapıyordur.
üç bin yüz doksan beş euro barınma da dahil mi?
Barınma, beslenme ve eğitim ücreti, ama eğitim ücreti daha kısıtlı çünkü burslu öğrenci için.
Hı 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 hı.
Ama bizim iki bine yakın, hatta iki binin biraz üzerinde Ö S Y M kitapçığında burslu olanağımız var. Tam burs, yüzde yetmiş beş burs ve yüzde elli burs. Dolayısıyla bu civarlarda bir rakamla öğrenciler hayatlarını yaşayabilir. Ha, geriye kalan pahalı meselesi, İstanbul'un da bir semtinde belli bir marketten alışveriş yaparsınız. Aldığınız ürünün farkı, fiyatı farklıdır. Başka bir yerden yaptığınız zaman veya e, Anadolu'da bir yerde yaptığınız zaman daha farklıdır. Öyle bir fark Kıbrıs için de var.
O zaman, e, buradan bizi izleyen öğrencilerimize özellikle tavsiyemiz bizim paket fiyatları karşılaştırmaları olmalı galiba.
Tabii ki paket fiyatlara baksınlar, bu paket fiyatların neler içerdiğine baksınlar, o önemli.
Hı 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 hı.
Ee, ama e, ben daha çok bunu velilerimize hitaben söylemek istiyorum. Ben kendim de Amerika'da yıllar önce eğitimimi aldığım zaman ailemin içi rahattı. Çünkü oğlum paket fiyatla okuyordu. Biliyorum ki harçlığını bir şekilde bitirse de aç kalmayacak. Ee, üniversitenin yemekhanesinde, restorantında yemeği hazır. İşte üniversitemizin zaten servisleri var, ulaşım sorunu yaşamayacak. Zaten dersi ödenmiş paket fiyat içerisinde. Dolayısıyla en başından ne göndermem gerektiğini biliyorum. Çocuğumun da hiçbir zorluk yaşamayacağını biliyorum. O yüzden bu paket fiyatlar önemli.
Olgun Hocam, bir de, e, bu şey meselesini konuşurken, Kıbrıs meselesini konuşurken ikinci bize en çok gelilen sorulardan bir tanesi, e, Kıbrıs'taki yaşam standartları. Yani bir taraftan demin konuştuğumuz mesele fiyat meselesini çok konuşuyoruz. Bir diğer taraftan da ya Kıbrıs'a öğrenciyi yollamalı mıyım? Bir aile olarak hep bunu düşünüyoruz. Öğrencim gitmeli mi? Uzak mı? Yakın mı? Başına bir şey gelir mi?
<laughs> Evet. Tabii bu önemli bir konu. Her aile için düşünülmesi gereken bir konu. Ancak şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz ki kaygılanacak hiçbir şey yok. Kıbrıs, İstanbul'dan veya diğer e, büyük şehirlerden, birçok yerden çok daha güvenli, çok daha rahat, çok daha konforlu, çok daha iyi standartlarda bir yer. Özellikle üniversitemizin bulunduğu Girne şehri gerçekten her yönüyle yaşanabilecek çok güzel bir şehir. Deniz kenarında, arkasında da yeşille mavinin birleştiği çok güzel bir kampüste biz her türlü imkanı sunuyoruz öğrencilerimize. Ben keşke gençken imkanım olsaydı öyle bir ortamda bir daha okusaydım diye düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla yurt dışında da baktığınızda, Türkiye'de de baktığınızda birçok ülkeye kıyasladığımızda Kıbrıs'ta bizim sunduğumuz kampüs ortamındaki yaşam alanları ve eğitim imkanları gerçekten uluslararası standartlarda. Biz zaten Girne Amerikan Üniversitesi olarak hep global bir üniversite, uluslararası bir üniversite olarak bu standartlarda olmaktan gurur duyuyoruz. Ve bunu da bir şekilde ispat ediyoruz. Üç kıtaya yayılmış dört kampüsümüzde bunun temellerini de attık ve devam ediyor.
Dolayısıyla ne öğrencilerin ne velilerin böyle bir kaygısının kesinlikle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Kıbrıs çok sakin, çok huzurlu, çok misafirperver, çok güvenli ve çok kaliteli e, yaşam ve eğitimin olduğu bir ortam. Ve biz bunu her e, platformda öğrencilerimize de sunmaya çalışıyoruz. Sadece eğitim olarak değil, sosyal, kültürel, sportif faaliyetleriyle her yönden, çevresiyle, doğasıyla, doğallığıyla, sakinliğiyle, huzuruyla öğrenciler için en güzel e, eğitim, öğrenme ve geliştirme ortamını sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu yönden de biz e, şanslı görüyoruz kendimizi orada yaşayan birileri olarak. Öğrencilerimizi de adaylarımızı da bekliyoruz memnuniyetle.
Bir de üçüncü mesele var. Ee, bunu çok duyduğumuz için sizle hazır böyle bir ortam yakalamışken konuşmak istedim. Ee, bir diğer tarafta da diploma meselesi. Bu diploma dünyada geçerli mi? Türkiye'de geçerli mi? İşte Kıbrıs'tan aldığım diploma benim ne e, ifade ediyor sorusunun cevabı var.
Ne ifade ediyor? Evet, aslında e, yirmi yedinci yılında Girne Amerikan Üniversitesi, e, Kıbrıs'ın kuzey-güney dahil ilk üniversitesi. E, bölge coğrafyasında ve Türkiye'deki özel vakıf üniversitelerine baktığımız zaman onlar içerisinde de ilk üniversite. E, altmış sekiz farklı ülkeden öğrencisi, yirmi dört farklı ülkeden öğretim üyesi var. Ve tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrenciler YÖK kanalıyla yerleştiriliyor. Yani kitapçıkta, kılavuzda tercih ediyorlar. Tercihleri sonrasında kazanıyorlarsa Girne Amerikan Üniversitesi'ne Ö S Y M tarafından yerleştiriliyorlar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için öncelikle Türkiye'nin her yerinde her bölümümüz kesinlikle kabul görüyor. Ama bu bizim için yeterli olmaz hiçbir zaman. Çünkü bizim dediğim gibi altmış sekiz farklı ülkeden öğrencimiz var. Onlar için YÖK burada olduğu kadar büyük anlamlar ifade etmiyor. Kendi ülkelerinde YÖK benzeri kurullar var veya akreditasyon kurulları var. İşte Girne Amerikan Üniversitesi de hem tek tek YÖK benzeri kurulu olan birçok ülkede tanınıyor, hem de onun gibi olmayan ama örneğin işte bir TedQual turizmde dünyanın en önemli akreditasyon e, organizasyonu Girne Amerikan Üniversitesi Turizm bölümleri TedQual tarafından akredite edilmiş. İşte aynı şekilde I A C B Amerika'nın en önemli işletme akreditasyon kurumu Girne Amerikan Üniversitesi İşletme Fakültesi I A C B tarafından akredite edilmiş. A S İ'nin Almanya merkezli mühendislik üzerinde en önemli akreditasyon merkezlerinden birisi Girne Amerikan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi akredite edilmiş. RIBA İngiltere merkezli mimarlık e, anında. Yani dolayısıyla sadece YÖK ve benzeri kurullar tarafından değil, bölüm bölüm, fakülte fakültede dünyanın en önemli akreditasyon kurulları tarafından akredite ediliyoruz. Dolayısıyla dünyanın her yerinde çok rahat ve net söylüyorum. Gerek bir üst, yani lisansa, yüksek lisans, doktora veya Yatay geçiş yapmak isteyen öğrenciler kendi akademik yeterliliklerine göre dünyanın en iyi üniversitelerine her ülkede geçebiliyorlar veya çok iyi işler alabiliyorlar hiçbir sıkıntı yaşamadan.
Bunu o zaman izninizle bir küçük ekleme yapmak istiyorum. Çünkü e, hakikaten ülkemizde bununla ilgili bir sıkıntı var. Yurt dışında okumak isteyen öğrencilerimizin belki de en çok dikkat etmesi gereken konu bu. Yani diplomanın denkliği var mı, geçerliliği var mı? E, muhakkak yurt dışında okuyacak olan öğrencilerimizin de bu konuda bir araştırma yapması.
Ondan da öte akreditasyonlar da çok önemli iş alırken, özellikle Avrupa'da ve Amerika'da şirketler çok bakıyor.
Tabii, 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 tabii.
Yani siz hangi üniversitedesiniz? Tamam. Bu üniversiteyi YÖK tanıyor, okey, ama e, işte senin mezun olduğun bölüm işletme bölümü. I A C B'yi tanıyor mu, şu tanıyor mu, bu tanıyor mu bölümüne, fakültesine göre artık o noktada eğitim.
Ne kadar güzel buralara bunları konuşabiliyor olmamız da herhalde ayrı bir olay.
Evet.
Peki e, son dönemde hep aynı sloganı duymaya başladık Girne Amerikan Üniversitesi deyince. Üç kıtadaki e, tek üniversite. Bu ne demek? Bunu biraz açar mısınız bize?
İlk ve tek Türk üniversitesi olarak da bunu kullanıyoruz ama aslında üç kıtada dört kampüsü olan tek dünya üniversitesiyiz. Girne Amerikan Üniversitesi esasında her zaman için uluslararasılaşmayı kendisine bir strateji olarak belirledi ve hep uluslararasılaşmayı ön plana çıkardı. Biz içimize dönük sadece işte Ö S Y M göndersin öğrenci gelsin mezun olsun gitsin tür bir üniversite değiliz. Her zaman dünyaya kapılarımız, pencerelerimiz açık, ufkumuz geniş bir üniversiteyiz ve dünyadaki tüm önemli eğitim konferanslarına, akreditasyon kurullarına üyeyiz, akrediteyiz. Dolayısıyla dünyadaki trendleri çok yakından takip edebiliyoruz. İşte uluslararasılaşma da özellikle Bologna süreciyle başlayan ve dünyadaki yüksek öğrenimin gittiği hedefti. İşte Girne Amerikan Üniversitesi daha buralardaki birçok üniversite bunu fark etmeden hatta kuruluş sancılarını yaşarken bu stratejiyi ortaya koydu. Sadece Bologna süreci işte bizim şu anda yetmişten fazla ülkeden yüz yirmi sekiz üniversiteyle işbirliği anlaşmamız var. Öğrencilerimiz exchange yapabiliyor. İşte Kore'ye gidip Kore'deki şu üniversitede şu bölüm öğrencimiz, Brezilya'da bir başka öğrencimiz, Amerika'da, İngiltere'de bir başka öğrencimiz exchange yapabiliyor. Ama bu exchange'ler, öğrenci değişimleri biz dönüp baktığımız zaman çok da verimli olamıyor çoğu zaman. Yani bir bunu yayamıyorsunuz. İşte her üniversiteyle birkaç öğrenci e, olabiliyor.
Hı hı.
Çoğu üniversiteler bunun sıkıntısını yaşıyor. İşte siz öğrenciye burs verirsiniz ama gideceği üniversitede bu ücretini ödemesi lazım. Sizde eğitim şu kadar liradır, orada şu kadar dolardır gibi sıkıntılar var veya sizin programınız oranın programıyla tam uyuşmuyor. Ve biz baktık ki zaman içerisinde bu Student Exchange çok güzel bir şey. Biz de bunu çok iyi yapıyoruz üniversite olarak. Bence en iyi yapan üniversitelerden birisiyiz. Fakat buradan da bir ileri adım atmamız lazım. Daha çok öğrencimize dünyanın farklı ülkelerinin kültürlerini Dillerini, olanaklarını görmek olanağını fayda olarak koymak lazım. Peki bunu nasıl yaparız? Dedik ki kendi üniversitelerimizi kuralım. Farklı ülkelere gidelim. Hem bu ülkelerde bağımsız üniversite olarak oraya direkt öğrenci alabilelim. Hem de kendi öğrencilerimiz hangi bölümden olursa olsun, hangi fakülteden olursa olsun aynı ücrete, bursluysa o oranda burslu, burssuzsa ödediği ücrete bu kampüslerimizde eğitim alabilsin. Ve önce İngiltere'den başladık. İngiltere'nin Canterbury kentinde Girne Amerikan Üniversitesi Canterbury olarak üniversitemizi kurduk. İngiliz hükümetinden gerekli izinleri aldık. British Accreditation Council, oranın YÖK'ü gibi olan bir kurul, bizi akredite etti. Ve biz şu anda Canterbury'deki kampüsümüze Güney Amerika, ki Kıbrıs'a pek oradan fazla öğrenci de gelmiyor, Uzak Doğu ve Doğu Avrupa ülkelerinden öğrenci almaya başladık. Bunun yanında mevcut öğrencilerimiz de study abroad şeklinde işte bir dönem veya bir yıllarını veya hazırlık okulu öğrencilerimiz yazda veya pratiklerini geliştirebilmek için Kıbrıs'ta ne ödüyorlarsa Girne Amerikan Üniversitesi'ne aynı ücretlerle, aynı şartlarla İngiltere'ye gidip eğitimlerini almaya başladılar. Arkasından Singapur geldi. Singapur gerçekten çok e, düşündüğümüz, çok araştırdığımız, Uzak Doğu o tarafa uzanmamız lazım ama hangi ülke? E, Singapur o bölgenin gerçekten üst düzey bir ülkesi. Dünyadaki dış yatırımlara çok büyük kolaylıklar sağlayan, müthiş kuralları olan ama teknolojiyi en üst düzeyde kullanan ve tüm Uzak Doğu ülkelerinin işte Çin'i, Tayland'ı, Kore'si, e, Nepal'i, Hindistan'a kadar aşağıya inerseniz tüm bu ülkelerin öğrencilerinin aslında bulunup yaşamak, okumak istedikleri bir Asya ülkesi.
Hı hı.
Dolayısıyla Singapur'a karar kıldık ve Singapur'da da Girne Amerikan Üniversitesi'ni oluşturduk. Singapur kanunlarıyla orayı kurduk. Bir Singapur okulu olarak orası kuruldu. Şu anda o bölgelerden oraya öğrenci alıyoruz ve Kıbrıs'tan da Study Abroad olarak öğrencilerimiz oraya gidiyor. Üçüncü kampüsümüzü Amerika Birleşik Devletleri'nde açtık. Virginia eyaletinde, Washington D C sınırında, Washington D C havaalanı Dulles International Airport'un tam yakınında Dulles University olarak. Orada Girne Amerikan Üniversitesi'ni kullanmak oranın yasalarıyla e, uygun olmadı. Biz de Dulles University olarak orada oluşumumuzu tamamladık ve Dulles Üniversitesi olarak bu fall'dan itibaren öğrenci alıyoruz. Gerek Amerika, Kuzey Amerika içerisinden, gerekse yine dünyanın her yerinden. Şimdi siz şunu düşünün ki Brezilya'dan veya Uruguay'dan bir öğrenci bizim Amerika kampüsümüze eğitim almaya gidecek. Ama o öğrenci isterse bir yılını Singapur'da geçirecek, bir yılını Kıbrıs'ta Girne'de geçirecek veya aynı şekilde Antep'ten tercih edip Girne Amerikan Üniversitesi'ni kazanan bir öğrenci isterse bir dönemini, bir yılını İngiltere'de, Singapur'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde alabilecek. Üstelik de girişte ödediği ücretle bunu tamamlayabilecek.
Asım Hocam, bir izninizi isteyeceğim. Ee, bir reklam arası vermemiz lazım.
Peki.
Hemen akabinde devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, kısa bir reklam arası. Sonra Girne Amerikan Üniversitesi'ni konuşmaya devam ediyoruz. Merhaba sayın seyirciler. Ee, Girne Amerikan Üniversitesi'ni tanımaya devam ediyoruz bu bölümde de. En son e, Sayın Asım Vehbi Hocam bize bu e, farklı kampüsleri ve farklı kıtalara yayılmış olan Girne Amerikan'ı anlatıyordu. Ben sözünüzü kesmek zorunda kalmıştım. Buyurun hocam.
Evet, estağfurullah. Bir cümleyle özetleyeyim ben söylediklerimi. Günün sonunda Girne Amerikan Üniversitesi, Girne'deki ana kampüs dışında Singapur, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de üç kampüse sahip ve mevcut öğrencileri, Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih edip kazanan tüm öğrencilerimiz aynı şartlarda, aynı ücretlerde bu kampüslerde eğitimlerinin bir dönemini, bir yılını, iki yılını geçirebiliyorlar.
Burada da ben tekrar altını çizeceğim. Bu bir exchange programı değil. Yani Erasmus vesaireyle gitmek değil.
Değil, hayır.
Çünkü aynı şartları sağlıyorsunuz. Dersler aynı. Aynı şekilde ücretler aynı. Dolayısıyla bundan tamamen evet farklı bir şey olduğunu da öğrencilerimize söylemek lazım.
Büyük bir avantaj olmuş. Bir de sayı kısıtlaması yok, yani isteyen her öğrencimiz bu buna ulaşabiliyor.
Evet. Ne yazık ki burada en büyük sorunumuz o. Bir öğrenci, iki öğrenci anca gönderebiliyoruz.
Doğrudur.
Bunun olmaması da harika. Hocam bir başka mesele, hemen oraya döneceğim izninizle. E, hani demin e, Kıbrıs'ı konuştuk, Kıbrıs'ın pahalılığını, ucuzluğunu konuştuk ya. Bir meselemiz daha var, burslar. Şimdi bir sürü burs var ama bu burslar ne kadar devam ediyor, nasıl alınabilir, kesiliyor mu, kesilmiyor mu? O kadar karmaşık ki hepimizin kafası.
Evet.
Bu konuda da bizi biraz aydınlatırsanız harika olur.
Tabii memnuniyetle. E, bu da evet önemli bir konu ve öğrencilerimiz için de e, ailelerimiz için de büyük önem arz eden bir konu. Şimdi biz bu sene Girne Amerikan Üniversitesi olarak gerçekten yine bir atılım yaparak iki bin adet e, Ö S Y M e, bursu tespit ettik ve bunu e, katalogda da yer aldı, anons ettik. Bunun dışında ayrıca yine e, K K T C vatandaşlarına yönelik iki yüz adet burs e, sunduk. Bu burslar daha önceki yıllardan farklı ya da diğer yerlerdeki uygulamalardan farklı olarak başarıdan bağımsız ve kesintisiz olarak devam etmekte. Ön lisans programlarında beş yıl, lisans programlarında yedi yıl süreli. Yani dört yıllık bir bölümde biz yedi yıla kadar öğrencilerimize opsiyonu da veriyoruz.
Yani bu başarıyı ödüllendirme değil, tamamen bundan farklı olan bir burs
Başarıyı
Evet, evet.
sistemi.
Teşvik, teş-,
ödüllendirme için ayrı teşvik
Hı hı hı.
teşviklerimiz var.
burslarımız zaten var.
Kesinlikle o akademik başarı burslarımız ayrıca var zaten. Ama biz öğrenci bursu aldıktan sonra bir dönem sonra, bir yıl sonra kesildi veya kesilebilir gibi bir kaygı veya herhangi bir uygulama içinde değiliz.
Hı hı.
Bunlar gerçekten öğrencilerin akademik ortamda başarılı olmaları ve bu burslarla öğrenimlerinin sonuna kadar devam etmelerini sağlıyor.
Tabii ki herkesin başına her şey gelebilir. Bazı öğrencilerimiz sağlık sebepleriyle, bazı öğrencilerimiz ailelerinin sebebiyle, bazı öğrencilerimiz ekonomik sebeplerle bir takım sıkıntılar yaşayıp bu burslarından e, mahrum kalabilirler. E, bu psikolojik sebepler olabilir, sosyal, ekonomik, e, sağlık, her türlü sebep olabilir. Dolayısıyla biz bütün bu faktörleri de düşünerek öğrencilerimizin bu rahatlık ve motivasyonla gerçekten kendi çalışmalarına, bilimsel akademik çalışmalarına, sosyal kültürel faaliyetlerine yönelmeleri ve kafalarında herhangi bir soru işareti, bir kaygı olmadan bu eğitimlerini tamamlamalarını istediğimiz için böyle bir uygulamayı da gönül rahatlığıyla sunuyoruz. Ve bu da sizin söylediğiniz bütün eleştirileri de sanırım ortadan kaldırıyor. Yani işte burs veriyorlar ama bir yıl sonra kesiyorlar ya da işte şu sebeple bu sebeple.
Evet, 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 evet.
Hayır, öğrenci evet iki nokta sıfır ortalamayı düşürebilir. Az önce saydığım sebeplerden dolayı. Hemen biz anında öğrencinin bursunu kesip onun mağdur olmasını ya da psikolojik olarak etkilenmesini istemiyoruz. Çünkü o potansiyel varsa zaten bu öğrenci onu devam ettirecektir. Ona bir şans daha vermek adına da bu devam ediyor. Dolayısıyla bu beş yıl ön lisanslarda, yedi yılda lisanslardaki bursumuz devam ediyor ve dediğim gibi iki bin kişiyi bulan bazıları yüzde yüz, yüzde elli, yüzde yirmi beş gibi değişik kategorilerde burslarımız mevcut. Bununla birlikte bu yıl yaptığımız yeni bir uygulamada Girne Amerikan Üniversitesi'ni tercih edip kazanan öğrencilerimiz Eylül ayı içerisinde eğitimlerine başlamadan önce bir ay ücretsiz hazırlık eğitimine sahip olabilecekler. Bunu da isterlerse bizim İstanbul'daki yerleşkemizde, isterlerse İngiltere'deki kampüsümüzde görebilecekler. Dolayısıyla bu da kendilerini yeni akademik döneme İngilizce olarak hazırlamak adına bizim sunduğumuz yine bir olanak olarak açıkladık biz bunu ve öğrencilerimize de buradan tekrar duyurmak istiyoruz. Bu da e, yine bir ilk uygulama ve biz e, umuyoruz ki öğrencilerimize katkısı olacaktır. Onları daha çok motive edip hem üniversite ortamına hem arkadaşlarına hem hocalarına hem kampüsümüze e, yakınlaştırma adına bir adımdır bu.
İnsanın öğrenci olası geliyor hocam bir taraftan da.
Demin dedim ya, aynen, evet, evet.
<laughs> Bu arada e, bu burslar tamamen Ö S Y M tarafı, Ö S Y M aracılığıyla verdiğiniz burslar.
<laughs> Evet.
Bunların dışında başarıyla ilgili burslarınız var mı?
Bunların dışında başarıyla ilgili akademik burslarımız var. İşte bölüm birinciliği, bölüm üçüncülüğü gibi veya belli başlı not ortalaması tutturan öğrencilere yönelik her dönem sonunda e, teşvik burslarımız var.
Evet. Aynen.
Ayrıca indirimlerimiz var. İşte özellikle öğretmen çocukları, e, silahlı kuvvetler mensupları çocukları ve birçok sivil toplum örgütü kuruluşlarına yönelik indirimlerimiz var.
Evet.
Öğrencilerimiz kayıt anında veya önceden web sitemizden bunları da bulup gerekli kendilerine uygun olanını öğrenebilirler.
Evet. Sporcularımıza, başarılı olan öğrencilerimize sunduğumuz burs imkanlarımız da var ayrıca. Yani dolayısıyla bu yelpaze çok geniş. Öğrencilerin kendilerinin e, bunu e, kazanma şansları da çok fazla. Sadece Ö S Y M ile sınırlı değil. Bu başarıları her zaman biz üniversite olarak teşvik ediyoruz zaten.
Bir de son dönemde e, bölüm meselesi var. Hangi bölüme gireceğim, nasıl gireceğim, işte hangi bölümü seçmeliyim konusunda. E, Girne Amerikan Üniversitesi de bu anlamda da büyük yenilikler ortaya koyuyor. Son dönemde on yeni bölüm açtınız sanırım.
Doğrudur, doğrudur.
Biraz da onlardan bahsedelim mi?
Evet, bu on yeni bölümle birlikte ön lisans, lisans, yüksek lisans ve doktora da doksan sekiz bölüme ulaştı Girne Amerikan Üniversitesi. Gerçekten birçok alanda artık eğitim veriyoruz. İki yeni fakülte Girne Amerikan Üniversitesi bünyesine bu yıl katıldı. Bunların birincisi hukuk fakültesi. Üniversitemizde hukuk eğitimi vardı ancak Avrupa İngilizce eğitim veren bir İngiliz hukuku idi o program. Şimdi YÖK tarafından tanınan Türkçe hukuk olarak da fakültemiz açıldı.
Yani artık Türkiye barolarında aktif. Merhaba sayın seyirciler. Girne Amerikan Üniversitesi'ni tanımaya devam ediyoruz. Ee, hocam e, çok net bir soru soracağım, bana kızmayın. Öğrenciler niye sizi tercih etmeli?
Aslında en güzel soru bu. Neden bizi tercih etsinler? Şimdi öncelikle tüm dünyada geçerli bir diploma olanağı var. Ve bu sadece basit bir tanınma değil, en önemli akreditasyon kurullarının, kurumlarının da akredite ettiği bir şekilde. Yani tüm dünya öğrencilerimiz için aslında bir iş olanağı. Ee, bu çok önemli. Dünyanın en güzel yerlerinden birisinde ve en güvenli yerlerinden birisinde e, sürpriz olmayacak paket fiyatlarla, yani ekonomik bir eğitim alma e, olanağı. Ama bu eğitimi alırken de e, Türkiye'ye bir saatlik bir mesafede makul fiyatlara bu eğitimi alabilirken de Singapur, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere gibi ülkelerde de bir dönem veya bir yıl yine aynı ücretlerle, aynı imkanlarla eğitim alabilecekler. Popüler bölümlerimiz var, birçok bölümümüz var. Üç kıtada sadece kendi kampüslerimizle değil, yüz yirmi sekiz üniversiteyle yapmış olduğumuz değişim anlaşmaları, Hong Kong, Kazakistan, Kırgızistan, Sri Lanka, Hindistan gibi ülkelerdeki jenerik kampüslerimizle tüm öğrencilerimize gerçekten çok ciddi olanaklar sunuluyor. Girne Amerikan Üniversitesi tam bir dünya üniversitesi. Ben bunu söyleyebilirim ve Girne Amerikan Üniversitesi'nde e, ekonomik şartları zorlamadan çok güvenli bir ortamda çok rahat, çok kaliteli bir eğitim alabiliyor öğrencilerimiz.
Harikasınız. Hocam eklemek istediğiniz bir şeyler var mı buna?
Evet, ben tabii birkaç akademik konudan belki e, spesifik bahsedebilirim neden bizi seçmeliler diye. Az önce de söylediğimiz gibi biz altmış sekiz ülkeden e, gelen öğrencilerimizle, yirmi dört farklı ülkeden gelen öğretim elemanlarımızla gerçekten uluslararası bir ortam sağlamış durumdayız öğrencilerimize. Dolayısıyla çok kültürlü e, bir ortamı yaşayabilen, bu anlamda da iyi bir İngilizce eğitim alıp iyi bir e, bilgi alışverişi e, yapabilen, sosyal, kültürel, sportif açıdan kendisini geliştirebilen, kişilik e, gelişimi, e, özgüveni artan e, bir öğrenci profilini biz orada oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun için gerekli bütün imkanları sağlıyoruz. Sosyal, kültürel aktivitelerde dahil.
E, bu özelliklerin e, yanı sıra e, yabancı öğrencilerin gerçekten çok katkıları var bize. Uluslararası öğrencilerin kulüpleri, aktiviteleri e, sayesinde öğrencilerimiz onlarla her anlamda bilgi alışverişini gerçekleştirebiliyorlar. Kültürel farklılıklarını geliştirebiliyorlar. Onun dışında öğretim üyelerimizin e, hemen hemen tamamının e, doktora sahibi olması, P H D'li olması bizim için bir artı. Yurt dışı, e, değişik o, üniversitelerde görev yapmış olmaları büyük bir e, önem arz etmekte öğrencilerimiz açısından. Tecrübeli ve bilgili olmaları ve kendi branşlarında en üst akademik düzeyde olmaları önemli. Bunun dışında söyleyebileceğim, gerek kampüs ortamı olarak, gerek Girne'de, gerekse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekten çok misafirperver bir halk, çok sıcak bir ortam, çok samimi doğal bir aile ortamı söz konusu, güvenli bir ortam. O yüzden öğrencilerimiz orada çok mutlu, huzurlu, keyifli ve gayet güzel e, akademik bir eğitim alarak öğrenimlerini sürdürebilirler. Bu anlamda da biz her türlü imkanları hazırladık. Kendilerini memnuniyetle bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ee, Sayın Yönetim Yöneticiler Kurulu Başkan Yardımcısı Doktor Asım Vehbi'ye hoş geldiniz tekrar. Ayağınıza sağlık. Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederim. Aynı zamanda Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Olgun Çiçek. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Gündem Artı Eğitim burada da sona erdi. Haftaya yeni bir programda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyoruz efendim.